Peki bu çılgınlığın sırrı ne? Neden insanlar içinden ne çıkacağı belli olmayan bir kutuya binlerce lira, hatta bazen binlerce dolar para ödüyor? Gelin bu hikayenin en başına gidelim ve Labubu'nun nasıl bu kadar popüler olduğunu adım adım keşfedelim. Siz kanala abone olup alta da yorum bıraktıysanız videoya geçebiliriz. Hazırsanız başlıyoruz. Her şey Çin'de PopMart adlı bir şirketle başladı. PopMart iki bin on yılında Pekin'de kuruldu ve kısa sürede KörKutu konseptiyle oyuncak dünyasında devrim yarattı. KörKutu, yani içinde hangi figürün olduğunu bilmeden satın aldığınız bir kutu. Açana kadar sürpriz. Bu sistem hem merak uyandırıyor hem de bir nevi kumar heyecanını yaratıyor. Labubu işte bu KörKutu sisteminin en popüler yıldızlarından biri. İlk olarak iki bin on dokuzda Hong Konglu sanatçı Kasing Lung ile işbirliği yapılarak yaratılan Labubu, Monster serisinin bir parçası olarak piyasaya sürüldü. Tüylü, elf benzeri bu karakter sevimli ama biraz da kaotik görünümüyle dikkat çekti. İlk bakışta kabile lideri Zimomo, erkek arkadaşı Taikoko ve diğer karakterlerle birlikte bu küçük yaratıklar koleksiyoncuların kalbini çaldı. Peki Labubu'nun bu kadar popüler olmasının sırrı ne? Öncelikle pandemi sonrası dönemde insanların duygusal bir kaçış arayışı içinde olduğunu söyleyebiliriz. Çinli araştırma şirketi Chosen'ın kurucusu Ashley Dudarenok'un dediği gibi Labubu'nun kaotik ama sevimli karakteri mükemmelliyetçilik karşıtlığını temsil ediyor. İnsanlar bu küçük yaratıklarda kendilerinden bir parça buluyor. Üstelik PopMart bu oyuncakları sadece Çin'de değil, küresel bir fenomene dönüştürmeyi başardı. iki bin yirmi üçte Labubu Güneydoğu Asya'da patlama yaptı ve ardından Taylandlı K-pop yıldızı Lisa'nın Instagram'da Labubu bebekleriyle fotoğraf paylaşmasıyla işler çığırından çıktı. Lisa'nın paylaşımlarından sonra Rihanna, Louis Vuitton çantasına Labubu takarken görüntülendi. Kim Kardashian on parçalık Labubu koleksiyonunu Instagram'da sergiledi. David Beckham bile kızı tarafından hediye edilen bir Labubu ile poz verdi. Bu ünlüler Labubu'yu bir oyuncaktan çok bir statü sembolüne dönüştürdü. Labubu'nun popüler kültürdeki yerini anlamak için sosyal medyaya bakmanız yeterli.